Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyor muyuz? Minecraft oynuyoruz. Hatırladığınız gibi mekanik evlerde en son şöyle bir ev yapmıştık. Buraya giriyorsun, buna basıyorsun. Açılıyor. Sonra atıyorum işte adam geliyor. Buna basıyorsun. Hem kapı kapanıyor hem burası kapanıyor. Adamla lava düşüyor. Ama şöyle bir kötü yanı vardı. Mesela bunu böyle yapmak zorundaydım. Ya da ne bileyim işte burasının açık olması lazım da o kadar da güvenli bir ev olmuyordu bu yüzden. Ama yapabildiğimizin en güvenlisi buydu mesela, işte buraların açık olması gerekiyordu. Ama yapabildiğimizin en güvenlisi buydu. Hemen ondan önceki mekanik evler birde de şöyle bir ev yapmıştık. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü gece şu an. Yani oyunda da gece, gerçekte de gece ama o kadar bir iki değil yani. Ama olsun, yine de sessiz konuşalım biz. Bir gündüz yaptık. Şimdi aklımda hiçbir ev tasarımı yok. Nasıl bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Nasıl bir şey yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Ee, nasıl bir şey yapabilirim? Ne yapabilirim ya? Kendi evimi yapsam olabilir, biliyor musunuz? Kendi binamı yapacağım. Ya da bunu bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar. Bu video uzun çekemeyeceğim. Ee, o zaman bu bunda ne yapalım ya? Şu an gerçekten böyle kaldım. Hiçbir zaman olmadığı kadar şu an üzülüyorum. Aa, ne yapabiliriz ya? Hayda. Unuttum. Ya da hiç aklımda değildi ki. Ee, ya aslında mekanik evler serisi şu. Yapı yapma serisi. Yapı. Herhangi bir yapı. Ha bunu bunu size hatırlıyorum. Ben bunu size gösterecektim. Ee, hatta bir dakika. Ya bir dur. Yapamadım. Heh. Bunu ben size gösterecektim. Gayet iyi hatırlıyorum. Ee, bunu göstereyim. Ya da göstermeyeyim mi? Ya of. Beynim yandı iyice ya. Bir ev yapalım. Şöyle bir malzemelere bakalım. O sırada nasıl bir şey yapabilirim onu düşünüyorum.
Bambu yok. Aa, vallahi bulamadım ya. Nether evi mi yapsam ya acaba? Nether evi yapalım. Nether ne değildir. Ee, o zaman malzemelerimizi hemen şuradan alıyoruz abicim. Yok yok aslında. Odun olarak da hemen şunları yanlış almışım az önce. Az önce. Ee, sen ve de sen de gel. Tamam. Şimdi nereye yapalım bu evi de? Buraya yapalım ya. Hı. Şurası ortası olsun. Yani evlen ortalanmak zorunda değil. Şöyle şu kadar bir evimiz olsun. Bakalım hemen şöyle bu kadar. Ben burayı yine her videoda yaptığım gibi kazacağım. O sırada videoyu duraklatıyorum. Buraya kazdıktan sonra görüşürüz. Siz nasıl mı göreceksiniz? Piu diye. Tekrardan geldim arkadaşlar. Buraya şöyle e, eşit bir şekilde yarısını kırmızı yarısını da mavi olacak şekilde doldurdum. E, şimdi kırmızı odunlarımızdan şöyle başlıyorum. Köşeleri bırakıyoruz. Ya aslında klasik, sade bir Minecraft evi yapacağım ama Nether versiyonu gibi düşünebiliriz biz bu arkadaşı. Tam ortadan bir giriş olacak. Evet. Şimdi şöyle bir yer oldu. Biraz aklımda bir iki bir şey var. Güzel olacak gibi. Şöyle bir şey yapsam olur mu? Mavileri buraya koysam, kırmızıları da buraya koysam olabilir. Ama biz yarısı mavi yarısı kırmızı yaptığımız için onu farklı bir videoda yaparız. Şimdi bir, iki, üç, dört. Ee, dur. Şöyle yapsam. üç blok mu gittim? üç blok gittim. Şöyle yapsam. Şöyle şöyle yapsak. Şöyle şöyle. Tamam.
Nasıl bir koyma şeklidir bu ya? Şimdi şuradan kapatsam üç blokluk bir alan kalıyor. Okey. dört blokluk yapacağız evimizi. Ee, hemen şöyle. Size bir anımı anlatmak istiyorum. Bir keresinde ben daha anaokuluna gidiyorum. üç dört yaşlarımdayım. Yaşımı hatırlamıyorum ama bu anımı gayet iyi hatırlıyorum. İşte almışlar beni anaokulundan. Gideceğiz, eve gideceğiz. Ben böyle karşıdan karşıya geçmişim. Sonra tekrar annemin yanına gideceğim. Tam giderken böyle şey olmuş. Bir tane hızlıca bir motor geldi ve bize çarptı yani. Yani bize dediğim bana çarptı. Ben yere düştüm, böyle kolum yere sürtündü. Allah'a şükür hiçbir yerim kırılmadı. Ya kırılmadı. Kırılmıyor. Konuşamıyorum. Allah'a şükür hiçbir yerim kırılmadı. Sadece canım acımıştı. Ondan sonra o motor hamburgerci motoruydu. Gittik. Yani ben şimdilik öyle biliyorum ama inşallah böyle doğrusunu söylemişlerdir bana. Ee, bedavadan hamburger yemiştik. Pek de sevmemiştim. Ya bu da böyle küçük bir anım olsun. Bu şekilde evimizi başladık, bitiriyoruz. Hmm, ne yapacaktım unuttum ya. Heh. Şimdi şuradan şunları bir değiştirelim. Tamam. Şimdi ikisine de şu şekilde ışık koyuyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam ortası burası. Yani sekize onluk bir alanda çalışıyorum. Bu sekize onluk bir ev. Şöyle ışıklarımızı da koyduk. Şimdi üstüne ben şöyle yaprak düşünüyorum. Yani tavanı kapatması için. Ya bunun yaprakları da zaten böyle şey değil ya, normal yaprak gibi değil. Araları açık değil. Yani diğeri de öyle diyebiliyorum. Ve zaten bu odunlar odun ama yanmıyor. Nedir odunu bildiğiniz gibi. Bilmiyorsanız da benden öğrenmiş olun.
Hemen şöyle kapatıyorum. Bu o kadar uzun bir video olmayacak. Ev neredeyse bitti zaten. Şöyle küçük bir iki dokunuş daha yapalım. Kapı. Hemen alalım kapılarımızı. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Neden yağmur yağıyor? Yağmur. Hemen durduralım yağmuru. Evet. Koyun. Kapılarımızı açıyoruz ve böyle bir ev karşılıyor bizi. Bence gayet güzel olma yolunda ilerliyoruz. İçine de son bir iki dokunuştan sonra bence gayet güzel olacak buraya. Işıklandırması yeterli. Şimdi bence şöyle, tamam mı? Köşelere, ama odunların köşesinde. Bunları da tavandan sarkıtıp tamam. Okey. Orayı kapatalım. Nasıl kapatalım? Bu blok. Heh, bloğu buldum. Hemen şuraya tekrar bir kazı işlemi. Dur. Ha, ışıktan mı yaptık? Peki. Tamam. Şunu da alalım. Bu sarmaşıklar da bitti. Şimdi gelelim en önemli şey, yani evimizin olmazsa olmazı yatak. Hı hı. Ee, yatağı da mavi, açık mavi, cam göbeği koyu mavi değil de açık mavi yapalım biz şunu. Şuraya mavi bir yatak. Şuraya da kırmızı bir yatak. Bence gayet güzel oluyor. Son, son evlerimizin gerçekten olmazsa olmazını koyuyorum. İşte crafting table. Ben chest kullanmayı sevmiyorum. Shulker koyacağım zaten. Shulker'ın da renkleri olduğu için gayet güzel duracaktır diye ümit ediyorum ve gayet de güzel durdu.
Evet, şimdi yatağımızın yanının yanının yanına. Bir bundan bir bundan. Yatağımızın yanının yanının yanına. Üç yan mı gittim? İki gittim, üçüncüye koydum. Bir, iki, şuraya. Heh. Bunu da buraya koyalım. Ee, e, başka ne koyabiliriz? Başka başka kitaplık. Güzel fikir. İnekler de dışarıda möğlüyor. Möğler inekler. Ne diyeceğimi bilemedim. Şöyle bir alan yapsam bence gayet şık durur. Ee, o zaman bu alana bir iki bir şey koymak da bizde olur. Mesela şu yeni gelen bir nokta on altıda gelen fırınlar. Notabilo değil. Ya Notabilo, ı-ı. Notabilo olmaz. Ee, başka şöyle bir bakıyorum da başka bir şey bulamadık. Okey. Yani bunlar da yeten şeyler. Işığı kapatmamak için oraya koymuyorum. Alta buna koydum değil mi? Evet. Tam tersini yapacağım bu sefer de. Tam tersi güzeldir hatta. Niye kırdım ki ben onları ya? Onlar öyle kalacak abicim. Tamam. Gayet güzel bir ev oldu. Sağlı sollu. Bence gayet güzel oldu. Başka küçük dokunuşlar ekleyebilirim. Ama ne olabilir bu dokunuşlar? Aa, buldum. Buldum. Son dokunuşlarımı da ekliyorum ve videoyu izninizle kapatıyorum. Ee, sen, sen, mantarlar nerede abi? Ben kendilerini şahsen göremiyorum. Mantarlar. Ha. Bunları unutuyordum. Senin çimenin var. Ama çimenin yok. Ee, dur mantar yazalım abi şuraya. Man... Hı, buldum. Sen ve sen. Şimdi mesela şöyle aralara serpiştireceğim. Sonra buranın böyle bitkisinden de buralara böyle.
Güzel oldu ya. Buraları da şöyle mantardan koyacağım. Mantardan nasıl koyacağım? Çünkü buranın üç tane şeyi var abi. Bunu da koyduktan sonra bir de bunlar var. Hatta şöyle aralara bir iki mantar. Bence gayet güzel oldu. Hatta bayağı güzel oldu yani. Düşündüğümden daha güzel bir ev oldu. O zaman bu evi artık bundan sonra yapacağım evleri satacağım. Hemen şuradan. Nerede, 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 nerede? Bulamadım. Tabela. Bulamadık, yazalım. Tabela. Galiba tabela diye yazılmıyor. Ee, bulmam lazım o zaman. Heh, buldum. Neymiş? Tabelalar. Meşe levha. Levha, tamam. Levha diye yazılıyormuş. O zaman şöyle yapalım. Ee, mesela burası kaç? üç bin ya. üç bin ne ya? Üf, telefon mu bu? üç bin az. Ya hatta elmastan gidersek yüz elli elmas. yüz elli. Dur ama belli olmuyor. Buraya kırmızı yapalım. yüz elli. Belli olmadığı için buraya kırmızı koydum. Buraya da elmas. yüz elli elmas. Şöyle şuraya da satılık yazalım. Satılık. Şimdi e, tam tersi renklerinde renk almam lazım. Çünkü belli olmuyor yine de tam. Hemen açık mavimizi ve kırmızımızı alıyoruz. Açık mavi buna niye kırdım? Tabelalar, tabelalardaki renkleri boyayamıyor muyduk? Boyayamıyormuşuz. O zaman tekrar bulacağız. Heh. Ben göremiyorum. Bakan körlük var. Neyse. Yani öyle bir şey yok. Elmas.
Ee, şuraya da satılık yazalım hemen. Satılık. Okey. Satılık yüz elli elmasa. Adam gelecek bakacak mis gibi ev. Ben yüz elli elmas şahsen verirdim yani. Bence gayet güzel bir ev oldu. Son dokunuşlarımı yapacağım. Video zaten yirmi dakika olmuş. Yani neredeyse on sekiz dakika olmuş da. Neredeyse yirmi dakika oluyor. Ee, buraya koyamıyorum. Buraya da koyamıyorum. Neyse tamam. Bence bugünlük bu kadardı. Baya güzel bir ev yaptık. Dur hatta evin içinde bitirelim videoyu. Oraya neden koydum mesela yani şimdi. Dur. Elimizi şöyle boşa alalım. Ne oldu? Heh. O zaman